İlk defa kullandığımız B5A organik sıvı gübrenin patatesteki veriminin bu kadar büyük olacağını zannetmiyordum. Bu ikinci uygulamayı yapıyorum, 15 gün sonra bir daha deneyeceğiz. Ve bu patatesteki verime bak. Bu sıvı gübrenin olağanüstü harikası. Traktör gömüyor. Burası Kastamonu Devrekani ilçesi. Bütün üreticilerimize öneririz. Kullanmalarını tavsiye ederim. Çok harika bir şey. Bu seneki patatesimiz de inşallah çok güzel olacak. Harika bir verim. Herkese tavsiye ederim. Hayırlı günler.